Kesinlikle 0 ya da 32 arkadaşlar. Ki yani 8. kez falan kesinlikle dedim. Abi rulet benden istiyorsa 10 el alsın. Bana tek elde aldığım bana yeter. Gidecek gidecek, rahat olun. Ne dedim? Ne dedim? Ne dedim? Ne dedim abiler? Vallahi belli ya. Yemin ederim oyun o kadar belli ediyor ki kendini. Oyun o kadar belli ediyor ki süper oldu yalnız. Yemin ederim bir anda çarpı 2'ye çıktım. Oyun kendini o kadar belli ediyor ki abiler. Şu oyundan beni izleyip de nasıl kazanamıyorsunuz abi? Nasıl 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 ya? Ulan ben nasıl kazanıyorum o zaman? Siz niye kazanamıyorsunuz? <laughs> Şuraya bak, size kızma noktasına geldim kazanın diye ya. Vallahi güzel oldu. Ya belli yani, belli, hani bazı şeyler gerçekten belli. Aslında en kötü düz algoritma al. 24'ten de aldım, gördünüz mü? Aslında düz tek algoritma mı yapsam ya? Aslında o daha mantıklı. Hiç yapay zekaya karıştırmadan, hiç uğraştırmadan insanları direkt mesela sıfırdan sonra işte bak oynamışım mesela 24. İki tane 23'ten sonra sıfır mesela, anladınız mı? Zaten bunu hep diyorum. İki tane kendi sayını tekrar ettiği zaman ya toplama ya çıkartma. 23'te toplayamayacağına göre ne atacak? Sıfır atacak, çıkarttım olacak. Öyle vuracaksın işte parayı. Arkadaşlar bu arada bir de yorumlara paparanızı yazıyorsunuz ya, benim adıma sizden istek atan oluyormuş. Para istiyorlarmış. Ben kimseden para istemiyorum. Paparalarınızı yazmayın. Benim de papara numaram ufo ufuk falan filan diye hiç değil. Sizden öyle istekte bulunuyorlarmış. Aman diyeyim, dikkat edin. 12 atabilir. Ne attı? 7 attı. 150 lira para var. Söyleyeyim bari aklınızda kalsın. Hani işte bundan sonra bu oynanır, bu oynanır. Şimdi 7 ile 24 arasındaki sayıları atacak. Yani 16, 33, 1, 20, 14, 31, 9, 22 gibi. Bu arada hala mesela hala yorumlarda görüyorum. Şu an çok gideceğim. Şu an direkt paraya oynayacağım. Bir de gece ya, şu an bu saatlerde veriyor rulet. Size diyorum ben. Çok veriyor. Bu sabaha karşı rulet çok veriyor. Bir de hala saçma sapan sitelerde parası kalmış. Yorumlarda görüyorum, yemin ederim. Yok işte 3000 lira daha yatırmamı söylüyorlar. Yok işte şunu paramı çekemedim. Yok işte şuradan param silindi. Abi oynadığım, önerdiğim siteler yorum ve açıklama kısmında güvenle ulaşabilirsiniz. Ama hala nasıl yani gidip hala nasıl dolandırılabiliyorsunuz ya?
10 attı olmadı be. Ulan iki yanın dolu be. Gitmedi top. Şurası bizi bozdu. 36'nın orası bozdu bizi. 36'nın orası bozdu bizi. Aslında top elinden geleni yaptı gitmek için ama. Kanala da abone olalım arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmayalım. Beklediğim sayı 3. Bakalım ne atacak. 0 0 atsın yeter. Dur bakayım şu parayı tek de harcamayalım da. Allah uykum da geldi. Uyku tutmadı. Oyuna girince uykum geldi bir anda. 20 binin altına düşmeyeceğim ama üstündeki parayla da çok yukarı çıkarsam harika olur. Tadından yenmez. Kanala abone olmayı unutmayalım. Yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. 3 geldi mi? Oha. Top en son 7 tarafında falan da ama bak. Bakalım şurada kaçta gördük? 7, 29, 29 doldurmuş. 150 lira paramız varmış. Sanki şey dedi ya Ufuk dedi. Ben bu el 7'ye 29'a dokundum dedi. Bu el atacağım orayı dedi. Ben de tamam diyorum ona. Hadi bakalım. Mesela şu an bakın kaç paradan 23-24 bin liradan nerelere düştüm. Gördünüz mü? 20 bin liraya düştüm. Yaptığım oyun şimdi düşüşteyiz ya, hemen sonlandırıyorum. Hemen yazık günah 4 bin lira. En azından yarın gider iddia yapardım yani o parayla. Bakalım 7.28 bekliyorum. Atmadı. Atmadı. 27 attı. Şeytan şu an diyor ki Ufuk diyor. Oyna. Ufuk oyna diyor. Ufuk şimdi saatte birazcık bu saatlerde insanlar daha rahat olur ya. Saatte sabah karşı 4.30. 5.37 şey 4.37. Bir el daha deneyeceğim ya. Bir el daha deneyeceğim. Bekliyorum ya. Vallahi bekliyorum. Gelmezsen yazıklar olsun. Abi ya 18 ya 29 ya 7. En kötü de 27. Şu yeşil pullar bir de oradan 27 13 falan atabilir atarsa. Evet işte busun. İşte vallahi işte busun. Bak çok güzel abi. Abi biliyorum ya vallahi bakın kendimi övmek için söylemem. Vallahi billahi olanı söylüyorum abi. Şu taktiklerimi izleyin birazcık bir şeyler kapın yalvarırım ya. Yazık günah al. 29 al devam edeceğim ki şimdi. Ben şimdi şöyle bir şey yapacağım.
Şimdi beklediğim sayı 6 ya da 21 arkadaşlar. 6 ya da 21. Ben şeylerden de oynadım ha arkadaşlar. Bu hani salıdan salıya hesaplaşıyorsunuz ya. O işlerden uzak durun. Paranız olmadıkça oynamayın. Ben size bir tavsiye vereyim. Oradaki canlı ruletler de iğrenç ayrıca. Gerçekten iğrenç. Şey tek tek bastırır. Bu bölümü yoktur bak. Bu bölümü yoktur. Böyle size bu şeyi verir. Böyle bu görseli verir. Tek tek bir de limitlendirirler. 300 liraya en fazla 300 lira basarsın. Ulan